Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Zoom'da beyaz tahta kullanımını anlatacağım. Bunun için bir toplantı başlattık. Toplantıda Share Screen, ekran paylaş dedik. Ekran paylaşta Whiteboard, beyaz tahtayı seçip sağ altta bulunan Share paylaş butonuna tıklayarak beyaz tahtayı paylaşmaya başladık. Beyaz tahtada ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz onları anlatacağım. Varsayılan olarak zaten çizgi geliyor. Burada normal yazabilirsiniz. Bu yazılarınızın kalınlığını değiştirmek istiyorsanız formata gidip burada çizgi kalınlığını değiştirebilirsiniz. Bakın artık çizgiler çok daha ince. Renkleri değiştirmek istiyorsanız yine buradan çizginin renklerini değiştirebilirsiniz. Çizim yaparken sadece kalem gibi değil, aynı zamanda okları da kullanabilirsiniz. Şuradan biraz daha kalın oklar çizelim. Çift yönlü ok kullanabilirsiniz. Burada şekilleri kullanırken de istediğiniz boyutta istediğiniz şekli çizerken diğer taraftan içi dolu şekiller de çizebiliyorsunuz. Ama içi dolu şeklin rengi farklı olsun istiyorsanız önce rengi değiştirmeniz gerekiyor. Daha sonra bu içi dolu şekli çizmeniz gerekiyor. Yoksa çizdikten sonra rengini değiştirmeniz gördüğünüz gibi bir işe yaramıyor. Önce rengi değiştirmeniz, sonra çizim yapmanız gerekiyor. Yine burada metin yazabilirsiniz. Yazdığınız metnin boyutlarını değiştirmek için yine formatı kullanabilirsiniz. Formatta şuna tıkladığınızda daha kalın oluyor. B, bold kalın demek. Bu italik yazmasını veya düz yazmasını sağlıyor. Eğik yazı olmasını sağlıyor. Burada da puntosu var. Puntoyu değiştirebiliyorsunuz. Renkleri de değiştirebiliyorsunuz yine formattan. Gördüğünüz gibi. Spotlight tarafı mouse'unuzun nerede olduğunu katılımcıların daha kolay anlamasını sağlıyor. Şunu seçtiğinizde bakın kırmızı bir nokta çıktı. Bu mouse'unuzun görünürlüğünü arttırıyor katılımcılar için. Mouse'unuzun yerine ok da kullanabilirsiniz. Okla da gösterebilirsiniz göstermek istediğiniz konuları. Bunun dışında yerlerini değiştirmek istiyorsanız yaptığınız çizimlerin Select'e tıklayıp sadece bir şekli taşıyabileceğiniz gibi buradakilerin hepsini de taşıyabilirsiniz. Hepsini seçin, tutun, sürükleyin ve bırakın. Bu da taşımanızı, yerlerini değiştirmenize imkan sağlıyor. Yaptıklarınızı geri alabilirsiniz. Geri aldığınızı tekrar ileri alabilirsiniz. Eraser'la yaptıklarınızı silebilirsiniz. Gördüğünüz gibi temas ettiği zaman tutup çekiyorum. Eğer silemediniz bir türlü mouse'a basılı tutun sol tuşa ve sürükleyip üzerinden geçmeniz yeterli silmek için. Bütün ekranınızı temizleyebilirsiniz. Clear temizle demek. Bütün çizimleri temizleyebiliriz. Artık yeni bir sayfamız var. Bir şeyler yapıp kaydedelim.
Şöyle bir de içine daire çizelim. Ve kaydet butonuna bastığımda PNG olarak kaydettiğini söylüyor. Nerede, nereye kaydetti bunu? Kaydetti ama bakın burada Show in folder diyor. Klasörde göster. Buna tıkladığımızda kaydettiği yeri gösteriyor. Beyaz tahtayı kaydetti. Nerede? İşte bu dosyada. Peki burada bunları kullanırken bir anda bu ekranı kaybettiniz veya yanlışlıkla kapattınız. O zaman tekrar nasıl açacaksınız? Burada bakın üstteki menüde whiteboard var. Whiteboard'a tekrar tıkladığınızda menü tekrar geliyor gördüğünüz gibi. Kapattık. Yanlışlıkla whiteboard'a tıkladık. Whiteboard'a tıkladığımızda menü tekrar geri geldi. Beyaz tahta kullanımı bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.